BBL takımının koçu ve analisti röportaj için hazır. Eray selamlar, hoş geldin.
Selamlar, hoş bulduk, merhabalar.
Nasıl hissediyorsun? Özellikle BBL'in buraya kadar gelişi, serüveni, normalde Legoo ile Semih'le çok fazla konuştuk bu konuları. Biraz da seninle konuşalım.
Ya aslında ilk kurulduğundan beri First Strike elemesinden sonra diyeyim ya da ilk kurulduğundan beri demeyeyim. Çünkü First Strike'dan sonra takım toparlanmaya başladı. O süreçten başlayan şu zamana kadar geldiğimiz süreç her zaman üstüne koya koya adım adım gitmeye çalıştık. Öyle söyleyeyim. Bazı takımlar oyuncu değişikliğine gitti, çalkalandı, hero kompları değişti. Ama biz sürekli daha iyi nasıl olabilir? Prag'larda aldığımız dersler veya örnek veriyorum en ufak ranked maçına girdiğimiz bile öğrendiğimiz birçok şey var. Hep üstüne koya koya devam etmeye çalıştık. Bence şu anda gayet iyi durumdayız. Bunu söyleyebilirim.
Şu ana kadar elinizde birçok koz olduğunu düşünüyorum ve elemeler sürecinde bu kozları uygulamak veya da ortaya çıkarmak zorunda kalmamak sence bir avantaj mı?
Yapmak istediğimiz şey öngörülemez olmak. Hani şun desinler istemiyoruz. BBL, örnek veriyorum eski maçlarımızı izlediğinde BBL burada bunu yapıyor, burada da bunu yapar diyemesinler. Öngöremesinler istiyoruz. Aslında oyun tarzımızı buna göre yön vermeye çalışıyoruz.
Rare Esports'tan Magnitude şimdi bizlerle birlikte röportajda olacak. Magnitude, Kadir selamlar, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Hem kağıt üzerinde ve bizim düşüncemizde BBL Esports Türkiye'nin en iyi takımına karşı maça çıkacaksınız. Sizleri neler bekliyor?
Rakibimizi biliyoruz, tanıyoruz. Güçlü bir rakip. Biz de öyleyiz. Bizim oyuncularımızın da seviyesi iyi, bireyseli çok iyi. Biz rakibimize çalıştık. Sadece oyunu bekliyoruz.
Harita seçimi şöyle bir gelsin.
Evet, tüm çabalarıma rağmen Haven Bind'den <laughs> kaçamadık galiba ama tabii yani şunu da söylemek lazım. Rare Esports da çok fazla bu iki haritayı oynuyor. O yüzden bir şekilde 3 haritanın içerisinde Haven ve Bind'i gördük. Ama Ascent enteresan olacak. Bir sürede izlemiyoruz bu arada Ascent'i ve ben de merak ediyorum. Özellikle BBL'in Ascent'te neler yapacağını çok merak ediyorum.
Çok.
Çünkü çok fazla onları Haven ve Bind'de ezberledik. Bir de Ascent performansını görmek isterim.
Haven haritasının ajan seçimi ekranına geldik. Burada kimsenin Rare'ın kazanmasını küçük bir kesim haricinde beklediğini söyleyemeyiz. O yüzden Rare'ın ekstra bir motivasyonu olacak.
Değil mi?
Herkesi yanıltmak için ve
Değil mi?
Ve kaybedecek hiçbir şeyleri yok.
kaybedecek hiçbir şeyleri yok.
Double Door'dan sızan garajdan bir oyuncu vardı. Bu arada Russ çok rahat çıktı. Üçüncü kill'ini aldı round içerisindeki ve belki de bir anlamda fişi çekmiş olduğu Legoo ağzından machinery'si yakalanıyor. Ama arkasından bir ordu geliyor gördüğün gibi. <laughs> Hem Windows'dan hem de Saman tarafından gelen oyuncular da Russ dördüncü kill ile beraber başladı ve günün en iyi skor performanslarından bir tanesiyle beraber maçı açıyor. Smoke gördük. Russ açılacak. Marshall'la beraber kaçırdı mermisini. İkinci oyuncu da gördü. Şimdi biraz riskli yer yalnız. Biraz fazla özgüven olabilir.
Çok.
Düşürebilirler o silahları. Ve ilkini düşürdü bile Russ. Arkasında takım arkadaşı da var. Bu arada aimdll Eko yapmış. Yalnız Kero toparlayacak.
<laughs>
Çok iyi iki tane Bulldog Burst'ü geldi.
Lobi tarafında kalan iki oyuncuya karşı da yaklaşacaktı yalnız Machineris'ten.
Çok güzel.
Güzel iki tane tek gelmiş. Hemen cevap var. Arkadan gelen Aslan da düşüyor. Round nasıl bu hale geldi?
Ya bu rehavet bu arada.
İşte agresiflikten bu hale geldi. Aşırı agresiflik.
Ya bu...
Gönderirse bombayı iki kişisi birden ölebilirdi ama artık zor.
Oo, Haven altına attı. Artık zor.
Heaven altına gitti bombası. Çantasıyla beraber. Çok güzel bir movement'la beraber yukarı çıktı. İkinci oyuncu da yalnız bilmiyor. Çok iyi saklandı ondan. Şimdi spawn tarafında gördü.
O avantaj onda artık.
Yarıya kadar çözecektir.
Şimdi
Full defuse gelecek.
geldi ki Legoo bunu kazandı, artık mümkün değil round'un kaybedilmesi. Legoo burada belki yeteneklerini çok doğru yerlere kullanmadı.
Muazzam. Magnitude'dan bir entry geldi. Legoo'yu düşürdü. B taktiği gelecek gibi entry sonrası hızlandırabilirler. Link tarafında iki tane savunma oyuncusu var. Bir de backside'de Gong tarafında bir oyuncu vardı. Şu an için B'yi bırakmıyor yalnız ve B'ye odaklı bir BBL savunması göreceğiz. Russ timing yapabilir mi? Kaçırdı ilk oyuncuyu ama Spike'ı görmüş oldu. İkinci oyuncuyu yakalıyor. Bir anda 3 kişi birden düştü. 4 de geldi. Spike vuruldu belki ama killer devam ediyor.
<laughs>
Yani bir anda çöktüler kabus gibi.
Yani plant'i aldıktan sonra birden yok oldular.
Evet.
Şimdi Legoo açılacak ortadan. Onun önünde hemen Sova var. Sova'yı fark etti. Step verdiler bu arada Legoo. Barbarossa'yı yakalarken aimdll'de Kiwi'yi buluyor. Çok net vuruşlar bunlar. Machineris açılacak bir oyuncu var. Aslan Maşadov da geldi, onu yakaladı. Net vuruşlarla BBL Esports zannediyorum bu roundu geçirecek. Magnitude en azından takımına bir skor katkısı getiriyor.
Evet, Mythixo şimdi A tarafından pikleyen oyuncuları kontrol etmeye çalışacak ama onu bekleyen Kero'dan iki mermi geldi. Ve son kalan ismin de yerini biliyorlar. Sesi duymuştur. Saman tarafından Aslan kaçmıyor fight'tan.
Tüfekler çekilecek yine hücum ekibi tarafından. Agresif bir oyun söz konusu. Aslan Maşadov onlara eşlik edecek. Açığa çıkarılan bir oyuncu var. Aslan short'tan baskı kuruyor. Gelen mermiler.
Oho!
Aslan Maşadov. İki Omen'ın karşılaşması. Aslan Maşadov başarılı. Hatta bir başka skor daha çıkarabilirdi az kalsın yine.
Evet, iki taraftan da A'dan ve C'den yapılan baskı sonrası B retake'e bırakılmıştı. Aslan yalnız adam görmeden vurmaya devam ediyor. İkinci smoke kill'i geldi. Ve 5 vs 3 retake daha da kolay olacak BBL için. Sanırım uçarak geldi Legoo. Default'a bir tane gönderdi. Hemen takas var ona ama ikinci kill de geliyor bu arada. 3 de gelmiş.
Oo, inanılmaz.
Göremedik ama muazzam site'de iş ve 2 vs 2 artık.
Machineris'ten Russ. Window'a hemen bir tane smoke. Machineris bundan çıkmaya çalışacak Russ. Kiwi tarafından yakalandı. Belaya doğru gidiyor Kiwi. Son kalan isim artık aimdll. Kiwi müsait pozisyonda aimdll'i yakalayamadı. aimdll onu rakibinin yakında bekliyor mu pek tahmin etmiyorum. Ultisi var. Şimdi kullanacak. Machineris çıkmak üzere. aimdll biraz Spike'la vakit geçirince aimdll yine ultisini aktif hale getirmiş. Drone kullanılıyor. Aslan Maşadov bir tane karanlık örtüsü mevcut Legoo. Renk tesirli bombayı kullandı. Tespit ediliyor Legoo. Önden ilerleyecek mi? Buradan kaçmaya çalışıyor Aslan Maşadov. Q'yi yakalamış. 4'e 5 pozisyon şimdi Aslan. Kero, özür diliyorum. Magnitude'u yakaladı Heaven altında. Gelen bir keşif oku var. Kero ilerlemeye çalışacak. İki oyuncu kısadalar. Legoo onlardan bir tanesini yakaladı. Şimdi Sova avcının hiddetini kullanıyor bu sırada Machineris. Kill çıkarmak zorunda, arkadaşına destek vermek için Machineris. İki tane skor buldu. Diğer yandan Sova da yakalandı ve Spike çözülebilecek, ucu ucuna da olsa 2 saniyede kalsa BBL Esports'un retake'i başarıya ulaştı.
Yetti. Yetti.
Rare Esports'un bu tarz roundlardan bir tanesinde tabii bu hamleyi beklememesi biraz şaşırtıcı. Machineries ayrıca iyi sızdı. Hemen önünde bir oyuncu var, Aslan Maşadov.
O kadar hazır ki Aslan.
O kadar seri döndü ki Aslan. Machineries kill'i çıkarmak üzereydi.
Oho, Legoo.
Legoo geliyor pozisyona. Şimdi Kiwi ultisi açık. Bir skor daha bulacak Kiwi. Çok keskin şu anda Kiwi.
Çok zor. Bir de yerden de bir tane silah alması gerekecek artık bu fight'ın sonunda. Koşmaya başladı. Yakında hiç beklemedi rakibini. Büyük bir hata çünkü Spike'ın olduğu yer zaten BBL oyuncuların yakınlarda olması beklenebilirdi.
Ve round ortasında arkalanıyorlar. Şimdi Aslan Maşadov agresif oynama tercihi var. Kero rakibi rahatsız ediyor. Aslan vuruyor.
Aslan neler oluyor?
Aslan ikiledi. Kero şimdi avcının hiddetiyle Mitixo'yu yakalamış. Arkasındaki oyuncuyu fark edemedi Aslan. Magnitude. Kero şok okunu çok doğru yere gönderdi. Rakibinin pozisyonunu bozdu. Diğer yandan yine Windows'da Legoo'yu görüyoruz. Dediğim gibi BBL Esports gerçekten round ortasında oldukça rahat.
İnanılmaz.
Magnitude 1'e 2'ye kadar getirdi ama Spike yok.
Spike yok. Geri çekilecek. Canını çekti ama Legoo o kadar hazır ki işte o kadar iyi baskılıyorlar ki yani bütün aksiyon uzun tarafındayken Machinist burada güzel sızmış.
Trap var.
Windows'a girmiş. Oradan gösterecek ilk oyuncu diyecektim ki aynen öyle oldu. Aslan kafasını gösterir göstermez yakalanıyor. Metal üzerinden güzel bir headshot geldi aimdll'den. Bu arada ulti de kullanıldı. Tüm BBL oyuncunun yeri belli durumda. Aimdll backside'da çok güzel bir tek daha geliyor. Mitixo'dan kaçırdı Rus mermisini. Side tarafa doğru gelecek bir Legoo var. İlk kill, ikincisi de geldi. Side'de iki oyuncu daha var. Flash'ı patlattı ama çok farklı açılar ve Magnitude'dan katkılar geldi. İşte
Güçlenecek Russ da buraya geldi. Long'dan çıkacak oyuncular var. Aslan ilkili çıkarmış. Magnitude takası getirdi. Machineries devamında aimdll'i yakaladı. Machineries bu denklemde bilinmeyen oldu ve iki skorla C site'ı arkadaşlarına getirdi. Muhtemel bir 7-3'e gidiyoruz. Eğer Kero ya da Lego'dan bir tanesi ezber bozan bir oyun yapmazlarsa.
zor gibi görünüyor. Ulti kısımları da yok diyecektim ki Kiwi'den bir tane de karbon geldi ve fişi böyle çekmiş oldu. 7-3'lük skor.
Bu denli pozitif bir başlangıç yapmıyorlardı. Şerif'le Aslan Maşadov çok keskin, çok isabetli aimdll yakalayamadı ve artık kişi avantajı tamamen şu anda Rare Esports lehine, ayrıca C site'in kontrolünde alıyorlar.
Biraz ağır kaldı yalnız Rare Esports. Şimdi ilk oyuncuyu gördü ve Machineries. Canı çok daha fazla olduğu için bu fight'tan galip ayrılıyor. 3.
4 mü olacak, bunu belirleyeceğiz. Nokta yine agresif BBL. Legoo Mitixo'yu yakaladı. Kısada bir oyuncu var. Bunun farkındalar. Onun üstüne gidecekler. Şimdi Legoo ilk çatışmaya girdi. Russ gelen bir. Bu arada Kem Göz. Russ düşüyor Magnitude'a. Kero Kiwi'yi yakalamış. Magnitude hala kısa pozisyonunda. Long'da BBL oyuncuları agresif olmaya çalışıyorlar. Legoo çıkacak mı bu kafesten? Son anda çıktı. Magnitude Lego'yu yakaladı ve şimdi kendi canını tazeliyor Kero.
Risk.
Kafesler kapanacak. Magnitude hemen sağında Kero. Dikkatli olması gerekecek Magnitude. Bir başka kill daha çıkarabilir mi? Magnitude oldukça rahat. İlk çatışmaların ardından avantajını kaybetti BBL Esports.
Yani o kadar önemli bir momentum oyunu ki Valorant. Şimdi A tarafında bir execute gelecek. Site arkası. Aslan'dan çok güzel bir headshot var. Plant'tan vazgeçti. Bu bir hata olabilir mi diye bakıyorum. Hayır. Machineris güvende eğimle çıktı vurdu. Şimdi 2'ye 1 pozisyon. İki oyuncunun da yerini biliyor Aslan ama canı çok iyi değil. Double pick gelebilir gibi timing yaptılar. 2 geldi ama Barbaros da çok hızlı takasını alıyor.
Fark 2 olarak ikinci yarıya girdi ve Aslan Maşadov açılışı tekrar ilk tabanca roundunda olduğu gibi kendisi yapıyor. Magnitude buraya yattı. Acaba tahmin edilir mi Aslan pek bakar mı bakmaz mı emin değilim.
Bakmayacak gibi duruyor. Çünkü ilk oyuncuyu gördüğünü düşünüyor Aslan. İlk oyuncunun uzundan peeklediğini gördüğünü düşünüyor ama güzel bir bait var orada. Bu arada Machineris Kero evet Magnitude'a yakalamış Aslan'ı. Büyük ihtimal arkası dönükken yalnız C tarafına doğru savunma döndükten sonra bu arada yine takaslar gelmeye devam ediyor.
En değerli kill.
En kritik killlerden bir tanesi. Şimdi 2-3 pozisyon. Rus orta kontrolünü almaya çalışacak. Yanında aimdll var. C-Link tarafında bir oyuncu onu görecek. Yalnız HS7 kutuyla karışık.
Oo.
Canı çok az kalmış durumda. Mitixo yavaş yavaş geldi A-Link'ten. Headshot'ı gönderdi. İkinci oyuncunun da yerini biliyor. Paranoya'yı gönderdi. Kör etti rakibini. Killini alamadı belki ama yeri belli artık. aimdll üzerine gidiyor ve Mitixo buraya çok iyi oynadı ki.
İyi bir yanıt vermiş durumda. 7-6 maşallah Kiwi vuruyor ama aimdll'i tebrik etmek lazım. Bu nasıl bir headshot?
Çok zor bir pozisyon. Çok zor bir pozisyon. Bu arada Legoo entry'yi aldı yalnız. Şimdi C'yi hızlandıracak. C'de kimse yok. Retake'e bırakmak zorunda kalacak tamamen Rare Esports. Buradan round'u çalabilecek bir avantaj yakalayabilir BBL. Drone gönderildi. Oradan tekleyemedi yalnız galiba Mitixo'yu.
Ve Magnitude ilk oyuncuları fark edecek. Skoru çıkardı ama yeteneğini kullanamadı Aslan. Bir headshot da ondan geliyor. 3 oyuncu da site'da sıkıştılar. Sağlı solu pick gelecek şimdi. Mitixo ilk skoru çıkardı. 2 oyuncu site'da sıkıştılar. Default'ta bir oyuncu var. Mitixo birini daha buldu. Jet'in canı az. Şu anda Legoo roundu hala kazanabilir vaziyette ama canı gerçekten onun da pek yeterli değildi.
Çok zor.
Bu şekilde beklenilirse Russ, Legoo bekliyorlar. Kıskacı aldılar aslında.
Oo.
Magnitude bir de Russ çıkacak karşısına, onu da yıktı Magnitude.
Oo.
Harika bir işe imza attı. Sekans olacak gibi ve Mitixo bulunduğu pozisyon pek tahmin edilebilecek bir pozisyon değil. Skorunu da çıkardı. Buradan kaçması gerekiyor.
Paranoyasını da gönderdi. Çok güzel asist gelecek Machineris'le beraber ikili oyun.
Güçlü olduğunu zaman zaman biliyoruz ve kısaya doğru gerilecek.
Infolar alındı.
Şimdi Barbarossa yakın savunma istedi. Lego'yu yakaladı Barbarossa ama devamında takas var. İşte bu büyük tehlike. Şimdi Kiwi şansını denedi ama hemen dash'ini kullanıp geri kaçıyor Magnitude.
Oo, bu arada yeri belli oldu mu çok emin değilim. Keskin bir silahla sıktı yalnız Aslan. Şimdi Machineris'in yeri belli oluyor ve 1'e 3 dediğin gibi bu Eko aslında ne kadar güçlü aynen böyle görüyoruz.
Şimdi C'ye doğru oyun hızlandırılabilir. İki tane C savunmacısı var. Legoo ultiyi açtı. Nereye kullanacak? Default'a kullanıyor. Kiwi ile karşılıklı takaslar. Şimdi Russ Mitixo tarafından yakalandı. Kero site içerisine girecek. Rakibinin canı çok az. Ve C site'ı temizlemiş oldular. 3'e 2 arkadan gelen Magnitude var. Kafes kapanacak. aimdll harika bir vuruş.
Ohohoho! O nedir öyle?
Round'u kopardı aimdll. Artık her şey Barbarossa'ya bakıyor ama bir zaman sonra.
Barbarossa'yı da şimdi gördüler aimdll uzak mesafe iki tane headshot. İlkini yani onun povundan izlemek isterdim. Büyük ihtimalle shoulder'ı atarken direkt attığı ilk mermi geldi. İnanılmaz bir vuruş. Şimdi elindeki silah can sıkar. Smoke içerisine girebilir Judge'la beraber.
Yeri belli oldu galiba. Evet, direkt prefire geldi. Yeri belli olmasa çok gerçekten ekstra oyunlar çıkarabilirdi. Mythixo'dan güzel bir tek var backside'da. Aimdll'in takası var. Yine C kontrolünü alacaklar. Barbarossa bir ulti kullandı. Bir tık erken bir ultiydi bence.
Bir tık erken ve Mythixo düştükten sonra biraz düşünülebilirdi. Yani bu ulti kullanılmalı mı kullanılmalı mı diye. Magnitude şimdi arkadan gelecek Kiwi dash'ini kullanıp kaçmaya çalışıyor. Magnitude yakında, Legoo var, headshot var ama kill yok ve artık bu roundu kazanmakta biraz hayal olacak Rare Esports oyuncuları için.
Zor. Aslan bir headshot daha göndermiş Barbarossa'ya. Kiwi de hemen window tarafından bakacak. Double door içerisinde garaja doğru atladı ve Kero headshot arkalayacak. Yalnız window'da bekleyen aimdll var. Aim'ini koydu. İlk mermi kaçırsa da headshot'ta sıkıntı yok. Hemen spray kontrol. Barbarossa'nın yeri de belli. Bu arada Kiwi Rus'u düşürmüş ve ulti gelecek mi diye baktım. Ulti geldi ama Barbarossa, Mythixo iki tane kill.
Oo, tek başına.
Tek başına kaldı aimdll. Güzel bir smoke var.
Smoke da var.
Spray'inden çok zorlandı. Şimdi
AMDL'in üstüne doğru gidilecek. aimdll Smoke'çi ilk başarılı, ikincisini de yakalıyor aimdll.
İnanılmaz! İnanılmaz!
Toplamı 3 kill, 1'e 2 clutch aimdll. Clutch bakanı tekrar tekrar bu sahnede.
Site'ın boş olduğu infosu geldi. Gelen smoke da belli oldu. Zaten Legoo hemen kondu bile. Site kutusunun üzerine Aslan'dan iki tane entry var paralelde.
Kiwi takımının ilk skorunu buldu. Diğer yandan iki oyuncunun da yeri belli artık ve Magnitude'u yakalayan da Russ oldu. Sadece bir oyuncu kaybediyor BBL. Çok rahat bir round oldu onlar için. Long'a doğru Russ hızlı çıkacak. Orada oyuncular var. Kiwi kısadan geldi, Lego'yu aldı. Geri dönecek. Şimdi bir ulti kullanımı söz konusuydu sanırım. Bu arada Mythixo savunma girişinde oyuncu arıyor. Aslan Moşadov'u yakaladı Magnitude.
Yani tek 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 denemeler var. Bu arada bir tane Sova ultisi geldi. Kero site tarafından ve entry arayacak ama onu çıkaramadı. Bir tane de spawn tarafına gönderdi ama bu arada B kontrolünü aimdll alıyor.
3'e 5. Şimdi Russ garajdan çıkmaya çalışıyordu. Machinery'si çok iyi yakaladı onu. Burada oyunu C'ye de çevirebilirler.
C galiba boş. aimdll bu arada lurk pozisyonundan yine gelmiş. Biraz zorlandı bu kez spray'inde. Şimdi 4'e 2 pozisyon. Çok iyi vuruşlara ihtiyacı var BBL oyuncularının. Güzel de bir flash geldi. Kero bu arada site tarafına kadar kaçmış. Russ da hemen çekilip onun yanına geldi. Biraz sıkıştılar site içerisinde. İyi vuruşlar lazım. Russ ilkini yaptı ama Barbarossa ve Kiwi'den güzel takaslar var. Hızlıca site kontrolünü alıp.
Kero'yu bakalım tahmin edebilecekler mi? Sağdan da Legoo geliyor görebildiğiniz üzere. Magnitude olabilecek en iyi açıya çıktı, yakaladı. Şimdi Legoo ultisi var. Buraya gidebilecekler mi?
Oo!
Magnitude bastırmadı bile Mouse bile. Russ her şey ona bakıyor. Russ'ı yakalayan yine Magnitude oldu aimdll. Tekrar dayanmak üzere ama 3 oyuncu etrafını sardı ve AIMDLL'i de yakaladılar.
Çok zor.
Spike'ı engellemeye çalışabilir.
Kiwi İçeri operatörle girecek zannediyorum. Kısaya bir cross koydu. Kiwi kaçırdı ama Machineris hemen yanında.
İnanılmaz risk.
Şimdi evin altına doğru yönelecekler. Default'ta iki oyuncu var.
Oho!
Harika bir retake. Barbarossa iki oyuncu yakalıyor. Lego'yu da Machineris buldu ve iki Barbarossa, 3 Machineris işi hallettiler. 7-1'lik bir seri. Bir tanesi de 5-0'lık bir seri BBL Esports'tan gelen seriler.
Evet.
Ama bunlara cevap verebildiler. Bu konuda tebrik etmek lazım geriye düşseler de.
Evet yani
Bakalım nereyi tercih edecek Legoo arkadaşları belki A'ya doğru ilerlerken o haritada rotasyonu kesmeye çalışabilir. Onun için iyi bir pozisyonda olduğunu söyleyebiliriz Lego'nun. Diğer yandan savunma ekibi site'larda birer oyuncu bulunduruyor C ve A'da. Haritanın ortasında B'de ise daha kalabalık bir oyuncu grubu var. Legoo içeriye girdi ama B'nin içerisinde Mythixo'yu tahmin etmeyecek. Lego'yu erken kaybettiler.
bait gibiydi biraz da sanki.
Oyunu gerçekten inanılmaz iyi okudu burada Rare Esports.
Okudu ve biraz da bait gibi oldu Legoo. O yüzden A'yı hızlandırıyorlar. En az 3 oyuncunun olduğunu söylemiştir diye tahmin ediyorum Legoo. Bu arada Rus da site'e kadar geldi. Şimdi retake'e bırakacaklar. Flank çok önemli burada. Flank ne kadar iyi gelecekse Rare Esports'a maçı bu belirleyecek diyelim. Onlar da arkadan emin değiller. O yüzden spawn tarafını kontrol almaya çalışacaklar. Aimdll direkt spawn çıkışına yerleşti. Aslan arkaya doğru bakacak. İlk vuruşta fight'tan galip ayrılan taraf Magnitude oluyor.
Şimdi aimdll çok yakın. Şimdi Omen'ı düşürdü. Russ bir kill de o çıkarmış. Bir ulti gelecek. AIMDL'in yeri belli, skor bulamadı. Magnitude vurdukça vuruyor Kero. Her şey ona bakacak.
Oho!
Kero toparlamayı başardı Aim'in ekibi. Şimdi birebir pozisyonda Russ son darbeyi vurdu.
Oho!
Harika bir oyun. Harika bir retake denemesi ama harika bir savunma aynı zamanda.
Bay bay.
Bıy bıy.
Gidiyoruz biz. Yol uzun.
Photo screen.
İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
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 Bye bye chat.
Al oğlum.
Zıbap övüş. Zıbap.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Gene gelin. Tamam.